Üç aylar çok sevaplı aylar, mühim aylar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin önem verdiği aylar. Yani Peygamber Efendimiz her hali çok güzel, çok mübarek, çok tatlı, çok ibretli, çok hikmetli. Ama Recep ayı gelince Recep ayı ile beraber kendisine ayrı bir şevk, ayrı bir gayret ile bir değişme geliyor ve daha çok Cenab-ı Mevlasına efendim şükrünü ifade edici ibadet ve taatlerde bulunuyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Recep ayında çok oruç tutuyordu. Oruç tabi insanın midesini boşaltır ama kalbini nur doldurur. Kalbin nurlanır. Yani iç dünyası aydınlanır, kirlerden arınır. Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerini. Bir insan bir günah işledi mi insanın kalbinde bir leke meydana geliyor. Küçük bir nokta bile olsa kalbinde bir leke meydana geliyor. Günahlar çoğaldıkça lekeler çoğalıyor. Lekeler çoğaldıkça kalp kararıyor. Kalp kararınca, sertleşince, katılaşınca, taşlaşınca insanda derece derece zalimleşiyor, gaddarlaşıyor, hunharlaşıyor, kindarlaşıyor. Çok kötü bir duruma geliyor. Tabii kalbin nurlanması, parlaması, aydınlanması, temizlenmesi çok önemli. Bunun için önemli ibadetlerden birisi oruç.